Merhaba gençler. Bu videomuzda 7. sınıf matematik ders kitabının 159. sayfasındaki alıştırmaları yapıyoruz. Aşağıdaki etiketleri 3 satırda verilen bilgilere göre doldurunuz. Bir kutu boya ile 15 metrekare duvar boyanabiliyor. Öyleyse 2 kutu boya ile 15'in 2 katı yani 30 metrekare duvar boyanabilir. 45 metrekare duvarı boyamak için 45'in içinde 3 tane 15 olduğu için 3 kutu boyaya ihtiyaç vardır. 7 kutu ile 7 kere 15 105 yaptığı için 105 metrekare duvar boyanabilir. 135'in içinde 9 tane 15 olduğu için 9 kutu boyaya ihtiyaç vardır. 3 kilogram fıstığın fiyatı 108 liradır. 1 kilogramın fiyatını bulmak için 108'i 3'e böleriz. 108'i 3'e bölsek 36 olur. Demek ki 1 kilogram fıstığın fiyatı 36 liradır. 2 kilogram fıstığın fiyatı 2 tane 36 yani 72 liradır. 5 kilo fındığın fiyatı da 36'nın 5 katından 180 liradır. İkinci sorumuza devam edelim. Yanda verilen tablo 1 ton atık ile kazanılabilecekleri ifade etmektedir. Tabloya göre A, 1,5 ton atık camın değerlendirilmesi ile kaç litre petrol tasarrufu sağlanabilir? B, 2,5 ton atık plastiğin değerlendirilmesi ile elde edilecek enerji tasarrufu kaç kilowatt saattir? C, 340 tane çam ağacını kurtarmamız için değerlendirmemiz gereken atık kağıt miktarı kaç tondur? A şıkkından başlayalım. <clears throat> 1,5 ton atık camın değerlendirilmesi. Atık cam nerede? Şurada görüyoruz. 1 ton atık cam 100 litre petrol kazandırıyor bize. Buradan bir orantı kuralım. 1 ton atık cam bize 100 litre petrol kazandırıyorsa 1,5 ton atık cam kaç litre petrol kazandırır? Daha çok atık cam daha çok petrol kazandıracağı için doğru orantılıdır. Çaprazlama çarpımları birbirine eşittir. Biz burada soru işaretini bulmak için ne yapacağız? 1,5 ile 100'ü çarpıp 1'e böleceğiz.
Evet, burada iki tane sıfır olduğu için virgül iki basamak sağa kaydıracak. Virgülün iki basamak kayacak yeri yok. Bir basamak kayıp bir tane de sıfır koyacağız. Yani 150. 150 litre petrol tasarrufu sağlar bize. B şıkkına bakalım. 2,5 ton atık plastiğin değerlendirilmesi. Atık plastik nerede? Şurada. Yine aynı şekilde orantı kuralım. 1 ton atık plastik 1400 kilowatt enerji tasarrufu sağlıyor. Öyleyse 2,5 tonluk atık plastik ne kadar enerji tasarrufu sağlar? Yine doğru orantılıdır. Çaprazlama çarpımlarını eşitliyoruz. Biz burada soru işaretini bulmak için ne yapacağız? 2,5 ile 1400'ü çarpacağız ve 1'e böleceğiz. Kolaylık olsun diye şöyle yapıyorum. Buradaki sıfırın bir tanesi virgülden kurtarır. Yani biz 25 ile 140'ı çarpalım. 25 ile 140'ın çarpımı 3500 yapıyor. Demek ki 3500 kilowatt saat enerji tasarrufu sağlar. C şıkkına bakalım. 340 tane çam ağacını kurtarmamız için. <clears throat> Çam ağacı neredeydi? Şuradaki ilk yerdeydi. 1 ton atık kağıt ile 17 çam ağacı kurtarılıyor. Orantımızı kuralım. 1 ton atık kağıt ile 17 çam ağacı kurtuluyor. Öyleyse 340 tane ağaç kurtarmak için kaç ton atık kağıda ihtiyacımız var? Orantıyı kurarken gençler aynı cinsten olanları alt alta denk getirmeye dikkat edelim. Çaprazlama çarpımlarını eşitleyerek yapabiliriz. Burada kolaylık olsun diye şöyle düşünebiliriz. 17, 340 bakıyorum burada. Ağaç miktarı 20 katına çıkıyor. Öyleyse atık kağıt miktarı da 20 katına çıkmalı. 1'in 20 katı 20 yapıyor. Demek ki sorumuzun cevabı 20 ton atık kağıt. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Üçüncü soru. 9 kilogram kayısıdan 4 kilogram kuru kayısı elde edilmektedir. Buna göre 48 kilogram kuru kayısı elde etmek için kaç kilogram kayısı kurutmak gerekir?
9 kilogram yaş kayasıdan 4 kilogram kuru kayası elde ediliyormuş. 48 kilogram kuru kayası elde etmek için buraya 48'i şunun altına yazıyoruz. 48 kilogram kuru kayası elde etmek için ne kadar yaş kayası gerekir? Çok dikkat edersek yine burada kolaylık olsun diye şöyle yapabiliriz. Kuru kayası miktarı 4'ten 48'e çıkıyor. Yani 12 katına çıkıyor. Öyleyse yaş kayası miktarı da 12 katına çıkmalı. 9'un 12 katı 108 yaptığı için cevabımız 108 kilogram yaş kayası gerekir. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Kilosu 35 lira olan baklavadan 600 gram alan Asiye teyze kaç lira öder? Kilosu yani 1 kilogramı, burada da 600 gramı. Birimlerin aynı olması gerekiyor orantıda. 1 kilosu 35 liraysa yani 1000 gramı 35 lira oluyorsa 600 gramı kaç liradır şeklinde bir orantı kurmamız gerekiyor. Çaprazlama çarpımlarını eşitleyelim. Soru işaretini bulmak için 600 ile 35'i çarpıp 1000'e böleceğiz. Buradan 2 0 alttan 2 0 üstten sadeleştirebiliriz. 6 ile 35'i çarparsak 210 yapıyor. Aşağıda da 10 vardı. 210'u 10'a bölersek 21 lira olduğunu buluruz. Bir sonraki sorumuza geçelim. Küresel ısınmanın etkisiyle kutuplardaki buzullar eridiğinden okyanuslardaki su seviyesi her yıl 2,5 milim yükselmektedir. Su seviyesindeki yükselişin bu şekilde devam edeceği düşünülürse 5 yıl sonra okyanuslardaki su seviyesi kaç milim yükselir? Orantıyla çözebiliriz. Bir yılda 2,5 milim yükseliyorsa 5 yılda ne kadar yükselir? Çaprazlama çarpımlarını eşitleriz.
Buradan soru işaretini bulmak için 5 ile 2,5'u çarpıp 1'e böleceğiz. 5 ile 2,5'u çarparsak 12,5 çıkıyor. Demek ki 12,5 milim yükselir. Bir sonraki sorumuza geçelim. X sayısı y'nin bir eksiği ile doğru orantılıdır. X 8 iken y 6 ise x 24 iken y kaçtır? X ile y'nin bir eksiği doğru orantılı. X 8 iken y 6'ymış. Yani 6'nın bir eksiği 5. X 24 iken y'nin bir eksiği acaba kaç olur? Bu orantımızı kuralım. Çaprazlama çarpımlarını eşitleyebiliriz. Ya da daha kolay yoldan şunu görebiliriz. X 8'den 24'e çıkmış. Yani 3 katına çıkmış. Demek ki 15'te 3 katına çıkacak. 5 kere 3. Demek ki 5 de 3 katına çıkacak. 5 kere 3 15. Soru işaretini 15 bulduk. Bizim soru işareti dediğimiz şey y'nin bir eksiğiydi. Unutmayın. Y'nin bir eksiği 15. O zaman y kaç olur? Y 16 olur. Sorumuzun cevabı 16. 15 değil. Dikkat edelim gençler. 7. soruya geçelim. 75 tane ceviz iki çocuğa 2 ve 3 ile doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Çocuklara kaçar tane ceviz düşer? 2 ile orantılı pay alan çocuk 2 kat. 3 ile orantılı pay alan çocuk 3 kat ceviz alır. Bunların toplamı 2 katla 3 katın toplamı 75'e eşit. Yani 5 kat 75'e eşit. Her iki tarafı 5'e bölersek şu 5'ler gider. Buradan K'yı 15 buluruz. K'yı 15 bulduktan sonra K yerine 15 yazarsak şurada çarpma var. 2 tane 15 2 ile doğru orantılı pay alan çocuk 30 tane ceviz alır. 3 tane 15 3 ile doğru orantılı pay alan çocuk 45 tane ceviz alır.
Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir okul kantinindeki sade süt paketlerinin sayısının çikolatalı süt paketlerinin sayısına oranı 7 bölü 5'tir. Kantindeki toplam sade ve çikolatalı paketlerin sayısı 200 ile 300 arasındadır. Buna göre kantinde kaç tane sade süt paketi olabilir? Evet. Sade sütlerin çikolatalı sütlere oranı 7 bölü 5. Bu ne demek? Sadeler 7 kat, çikolatalılar 5 kat. Toplam paket sayısı 12 kattır. Ve bu 12 kat kaça eşit? 200 ile 300 arasında. Şimdi 12'nin katı olan sayıları bir düşünelim. 12'şer 12'şer ritmik sayalım ve 200 ile 300 arasındaki olanlarını belirleyelim. Başlayalım. 12, 24, 36, 48. 12'nin katlarını yazıyorum şu an. 60, 72, 84, 96, 108, 120, 132, 144, 168, 180, 192. Evet, 200'e geldik artık. 204, 216, 228, 240, 252, 264, 276, 288 ve 300.
200 ile 300 arasında dediği için biz burada gençler 204'ten başlayıp 288'de biten şu sayıları göz önünde bulunduracağız. Bizim toplam süt miktarımız, sade ve çikolatalı toplam süt miktarı 204, 216, 228, 240, 252, 264, 276 ve 288 olabilir. Şimdi en az kaç olabilir? 204. O yüzden 12 katı 204'e eşitleyelim. 204'ü 12'ye bölelim. Her iki tarafı 12'ye bölersek buradan K'yı 17 buluruz. Bize sadeleri soruyordu. Sadeler 7 kattı. Öyleyse K yerine 17 yazalım. 7 kere 17'den en az 119 olabilir. En fazlasını bulalım şimdi. Bu sefer 288'i baz alacağız. Toplam 12 kat olduğu için sütlerimiz 12 katı 288'e eşitleyelim. Her iki tarafı 12'ye bölersek buradan K'yı 24 buluruz. Bizim sade sütlerimiz 7 kattı. O zaman 7 kat 7 tane 24. Yani 168 olabilir en fazla. Yani en az 119 olabilir. En fazla 168 olabilir. Peki arada neler olabilir? Şimdi hepsini bulalım. Şimdi sütlerimiz, sade sütlerimiz 7 kattı. Yani 7'nin bir katı. Öyleyse 119'dan başlayarak 7'şer 7'şer ilerleyelim. 119'a 7 koyalım. 126. 126'ya 7 koyalım. 133. 133'e 7 koyalım. 140. 140'a 7 koyalım. 147. 147'ye 7 koyalım. 154. 154'e 7 koyalım. 161. 161'e 7 koyalım. 168. Zaten en fazla 168'e kadar ilerleyebilirdik. Demek ki sade sütlerimizin alabileceği değerler bunlar. Bu videomuz bu kadardı gençler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.